Merhabalar, selamlar, saygılar, iyi akşamlar, iyi günler, dembaş arkadaşlar, nasılsınız, iyi misiniz? Umarım iyisiniz. Evet, bugün gerçekten de Türkiye bomba gibi düşen görüntüleri konuşacağız ve o görüntülerin doğurduğu sonuçları konuşacağız. Genel başlıklar halinde sunmak gerekirse, umarım bu arada görüntü ya da donmuyordur bilmiyorum ama çünkü dışarıda yayın yapıyorum şu anda, stüdyoda değilim. Bir kere Gare Zap bölgesindeki çatışmalarda son durum nedir ona bakacağız. Yine Türkiye gündemi ve çatışmalarla ilgili gelişmeler nedir? Yine kimyasal silah kullanımına değineceğiz. Ayrıca Mersin eylemi bir uyarı mıydı? Nasıl bir mesaj verdi? Yine Türkiye kamuoyunda kimyasal silah kullanımı nasıl yer aldı? Etkileri ve tepkilere bakacağız. Ayrıca HDP sözcüsü, HPG sözcüsü Serdar Yektaş'ın geçen hafta Stêrk TV'ye yaptığı açıklama ve getirdiği tepkiler, doğurduğu tepkiler. Yine HPG'nin bugün paylaştığı görüntüler üzerinde duracağız ve bu görüntülere kimlerin sebep olduğuna yönelik biraz yorum yapacağım değerli izleyenler sizlerle. Umarım yayın iyidir arkadaşlar, bilmiyorum ama şu anda seste ve görüntüde bir sıkıntı var mı yok mu? Umarım bir sıkıntı yok, böyle devam etse. Çünkü yerimde bile kıpırdamak istemiyorum. Buradaki biraz Wi-Fi ya da WLAN çok düşük çektiği için. Okeynizi alayım bir ekranda görüntü ve ses iyi mi arkadaşlar? Böyle devam edebilir miyiz? Tamam. Arkadaşlardan bir ona gelene kadar bekleyeyim ben. Evet değerli izleyenler, öncelikle hangi başlıkla başlayalım? Gare Zap ve bölgedeki çatışmalarda son durum nedir? Şimdi değerli izleyenler, Gare'de biliyorsunuz 2 yıl önce bir operasyon başlatılmıştı ve Tayyip Erdoğan orada bazı hesaplamalarda bulunmuştu. Ben çok fazla detayına inmek istemiyorum bu yani o yüzden kısa ve öz olarak bir görünen ve görünmeyenlerin o bir özetini size çıkarmak istiyorum. Şimdi Tayyip Erdoğan Gare operasyonu başlattı ve Gare operasyonu başlatırken de Erdoğan'ın amacı aslında 2 yıl önce bir erken seçime gitmekti. Fakat Gare'de işte ters gitti. Siz de duymuşsunuzdur. Kendi 13 elemanını, yani PKK'nın elinde esir olan elemanlarını öldürerek, katlederek, orada da kimyasal silah aslında kullanarak geri çekilmek zorunda kaldılar. Hiçbir şey elde edemeden geri çekildi. Geri çekildikten sonra Türkiye içerisinde ve dışarısında operasyonlara devam etti AKP, MHP hükümeti. Çünkü sıkışıyordu. Bir yanda pandemi sürecinin devam etmesi, bir yanda doların 18'e kadar fırlaması, o dönemde de 18 olmuştu biliyorsunuz. Ve Erdoğan artık çaresiz bir şekilde seçime gitmeyi planlıyordu. Ciddi ciddi bunu düşünüyordu. Fakat Erdoğan'ın elinde bazı materyallerin, argümanların olması gerekiyor. Bunun en başında işte Gare gibi bir yerde eli boş dönen Erdoğan kendine yeni bir malzeme çıkarması gerekiyordu ki erken seçim olasılığı gündeme gelebilsin. Ve bir baskın seçim o dönem gündemdeydi. Ne zaman? Bundan 6-7 ay önce, hatta hatırlarsanız bir yıl kadar önce Erdoğan Rojava'yı tehdit etmişti. Bir gece ansızın gelir söylemleri devamlı söylenmeye başladı, çoğalmaya başladı ve Erdoğan ZAP'a yönelik büyük bir operasyonu organize etti. ZAP'a büyük bir operasyonu başlatmasının öyle sıradan bir operasyona benzer bir tarafı yok değerli izleyenler. Bu ZAP operasyonu çok özel bir operasyondu. Özel birliklerden oluşan, binlerce askerin içerisinde olduğu, korucuların olduğu ve Suriye'den getirilen çetelerin de olduğu, hatta hezini alamayan iktidar hayvanları, köpekleri de götürmüştü. Bu ZAP operasyonunda kullanmak üzere. Şimdi operasyon başlatırken farkındaysanız Türkiye'deki medya birkaç gün üst üste canlı yayınlar yaptı. Operasyon başladı falan yerleri vurduk, aldık, kırdık gibi şeyler vardı. Şimdi operasyonu başlatmanın iki tane sebebi vardı. Bir tanesi PKK'nın üst düzey herhangi birkaç ya da bir tane yetkilisinin tanınan, kamuoyunda bilinen bir kişiyi yakalayıp ve o görüntülerle Türkiye'ye geri dönmek. Belki de onların amacı bir hafta içerisinde, iki hafta içerisinde PKK'ye elinden geldikleri kadar askeri bir darbe vurarak PKK'nın herhangi bir üst düzey yöneticisini alıp Türkiye'ye dönmek ve Türkiye'de o kahramanlıkla, o hızla bir erken baskın seçim ilan etmek planı vardı aslında. İkinci plan, eğer orada kalınırsa ki o ikinci plan devreye girdi. Eğer orada kalınırsa, eğer PKK'nın herhangi bir üst düzey yetkilisine ulaşılmazsa o zaman PKK'yı ve özellikle Güney Kürdistan'ı yok etme pahasına her ne olursa olsun eli boş dönmeme kararı alındı. Şimdi Süleyman Soylu'nun sürekli sınıra gitmesi, Hulusi Akar'ın sürekli sınıra gitmesi, işte korucuları zorlaması, bu konuda birçok korucunun itirafları vardı. Zap'taki çatışmaların durumunu gösteren ve çatışmalar o kadar yoğunlaştı ki artık Türk devleti yukarıdan indirdiği askerlerini geri alamaz duruma geldi ve HPG 6 ay önce başlamak üzere bugüne kadar onlarca video paylaştı, görüntü paylaştı ve ZAP'taki zaman zaman göğüs göğüse çatışmalar, zaman zaman HPG'nin yaptığı o baskınların içerisinde yer aldığı görüntüler paylaştı. 11 helikopterin düşürüldüğü ve içerisinde 4 ya da 5 tane de görüntünün olduğu, helikopterlerin düşüş görüntülerinin olduğu bütün görüntüleri HPG kendi sosyal medya ve kendi resmi kanalları üzerinden, özellikle Gerilla TV olmak üzere kendi kanalları üzerinden bunu yayınlamaya başladı. Fakat gelin görün ki ZAP Savaşı ikinci haftasına girdikten sonra Türkiye'de artık ZAP Savaşı ile ilgili bir şey duymak mümkün değildi. Çünkü Süleyman Soylu ve ekibi ya da Hulusi Akar ve ekibi ZAP'ta umduğunu bulamamıştı.
Zap'ta herhangi bir PKK'nın üst düzey yetkilisine ulaşamamıştı. Ve Zap'tan geri dönmek demek Erdoğan'ın eli boş geri dönmesi demek, Erdoğan'ın yenilgisi demek, Türkiye'de bir 3-5 puana mal olabilir gerekçesiyle Hulusi Akar ve Süleyman Soylu ortaklığıyla AKP-MHP iktidarı Zap'ta kalıcılaşmayı seçtiler. KDP'yi de bazı bölgelerde yanlarına alarak özellikle istihbarat anlamında ve birçok yerde görüntüler yayınlanmıştı biliyorsunuz. KDP kendi bayrağını dalgalandırarak Türk ordusunu bir anlamda korumaya almıştı ve hatta gerillanın eylem gerçekleştirdiği o tepelerde daha sonra KDP'nin dalgalandırdığı bayrağı görmek mümkündü. Bu da Türk devletini bir anlamda koruma anlamına geliyordu. Bütün bunlara rağmen gerillanın 40 yıldır barındığı ve sürekli PKK'nın ya da gerilla güçlerinin dile getirdiği buraya giriş var çıkış yok söylemi bir kez daha Zap'ta ispatlandı değerli izleyenler. Neden? Çünkü Zap'ta gelen görüntüler, paylaşılan isimler, asker künyeleri, asker isimleri, asker cenazeleri bugüne kadar kamuoyuna düşmedi. Türkiye kamuoyu bu şekilde hiçbir şekilde HPG ya da gerilla kaynaklarının paylaştığı bu görüntülerle ilgili bir haber bile yapmadılar. Yani daha bundan 2 hafta önce HPG açıklama yaptı. Elimizde asker cenazeleri var. Künyelerini açıkladılar. Hatta ondan sonra video bile paylaştılar. Asker ailelerine çağrı yaptılar. Gelin çocuklarınızı Doğu bölgesinde alabilirsiniz başvurmanız halinde. Ve ailelerden HPG'ye giden mesajlar oldu. HPG bunu da açıkladı. Hep ailelerin, asker ailelerin işin farkında olduğunu fakat aileler can ve mal güvenlikleri olmadığından dolayı sessiz kaldıkları yönünde açıklamalarda bulundular. Şimdi peki Türkiye gündemine bakalım değerli izleyenler. Türkiye gündemi ve çatışmalar nasıl yansıyor Türkiye'de? Bakınız kıyametler kopuyor. Her gün onlarca asker cenazesi bir yerlere gidiyor. Ki daha sonra biraz sonra değineceğiz asker cenazelerin yakıldığına yönelik. Onlarca asker ölümü açıklanıyor. Her gün HPG açıklama yapıyor. Milli Savunma Bakanlığı açıklama yapıyor. Fakat baktığınız zaman savaş öyle bir normalleştirildi ki Türkiye'de. Erdoğan çünkü şu ana kadar bu savaşta istediğini alamadı. Açık ve net olarak. Peki niye orada kalmaya ısrar ediyor? Neden kamuoyunu bu kadar bilgilendirmiyor? Neden yasaklanıyor? Neden engelliyor? Asker ölümlerini neden gizliyor? Zap Savaşı'ndan Erdoğan'ın Zap'ta yenilmesi demek, Erdoğan'ın iktidarını tamamen kaybetmesi demek değerli izleyenler. Erdoğan Zap'ta yenilgiyle dönmemek için şu anda elinden gelen her şeyi yapıyor. Bunlardan bir tanesi de kimyasal silah. Şimdi değerli izleyenler biliyorsunuz kimyasal silah bütün dünyada yasak olan, yasaklanmış bir silahtır. Hiç kimseye karşı kullanamazsınız. Sizin kendi deyiminizle terörist dediğiniz insanlara karşı da, hayvanlara karşı da, hiçbir canlıya karşı kimyasal silah Kullanamazsınız. Yasaktır. Fakat Türkiye demin anlattığım nedenlerden dolayı ZAP'taki bu sıkışmışlık, ZAP'taki bu çıkmaz Türkiye'yi öyle bir noktaya getirdi ki o savaş tünellerinde, yani gerillanın 35-40 yıldır barındığı ve kaldığı, kendi evi yaptığı o savaş tünellerine giremeyen Türk ordusu, ki görüntüler de yansıdı, bu iftira falan değil. Zaman zaman HPG videolar çekerek, Türk devletinin kullandığı gaz rengini bile çekerek görüntüler paylaştı ve bu görüntülerin paylaşmasının ardından bundan yaklaşık 2 hafta önce iki gerillanın görüntüsü yayınlandı değerli izleyenler. Bundan önce Murat Karayılan'ın açıklaması vardı. Yine PKK içerisinde çeşitli organların açıklamaları oldu ve Türk devletinin binlerce kez, öyle 5-10 değil değerli izleyenler, Türk devletinin Zap'ta, Avaşin'de ve o çevrede binlerce kez yasaklı denilen o kimyasal silah kullandığını duyurdu, açıkladı. Zaman zaman bağımsız heyetler gitmeye çalıştı. KDP engelledi. Bir şeylere ulaşan bağımsız heyetler açıklamalar yaptı. Murat Karayılan'ın bir çağrısı vardı. Çok ilginç. Bundan 3 ay önce de demişti ki yani elimizde evet bizim kanıtlarımız var. Bağımsız heyetler gelsinler. Biz kendi yaşamını yitiren gerillaların cenazelerini de onlara vermeye hazırız. Yeter ki bunlara götürsünler, üzerinde inceleme yapsınlar. Bu derece kendilerine çok rahat, çok güvenli bir şekilde bunu açıkladılar. Ki daha önce, iki gün önce de Murat Karayılan yine bu söylediklerinin tamamının doğru olduğunu açıklamıştı. Değerli izleyenler, kimyasal silah kullanımı Türkiye'nin gündemine düşmedi. Kürdistan'ın ve dünyanın gündemine düştü. Bütün Kürtler, özellikle o iki gerillanın yaşamlarını yitirmeden önce kimyasal silah sonucu etkilenen o gerillanın, iki gerillanın görüntüsü yayınlandıktan sonra bütün Kürtler taakkuza geçti adeta. Avrupa'nın ve dünyanın bütün merkezlerinde eylemler yapıldı, gösteriler yapıldı, oturma eylemleri, açlık grevleri de başlatılmış durumda birçok yerde. Cezaevlerinde sesler geldi, yine Avrupa kurumlarına girişimlerde bulunuldu. Ve öyle bir gündeme geldi ki artık Türkiye ne yapacağını şaşırdı. Hulusi Akar çıktı, Süleyman Soylu çıktı. Kimyasal silahlarla ilgili açıklama yapanları aldılar. Kimisini tutukladılar, kimisini gözaltına alıp bıraktılar, kimisi hakkında sonra soruşturma başlatılmış durumda ve kimyasal silahlarla ilgili yapılan hiçbir gösteriye de izin vermediler. Ve en sonunda Hulusi Akar çıktı, dedi ki bizim askerimiz paktır, pak revandır, böyle bir şey yapamaz. Bizim envanterimizde öyle bir şey yok, öyle bir silahımız yok dedi. Fakat buna karşın kamuoyu şunu diyor. Diyor ki tamam, eğer sizin gerçekten de Türkiye, Türk askeri böyle çok temizse, kimyasal silah kullanmıyorsa, ki Dersim'de kullanmıştı, Zilan'da, Koçgiri'de, yani Türkiye'de Kürtlere karşı, PKK gerillalarına karşı defalarca kullandığı ispat edilmişti ama ona rağmen Hulusi Akar inkar etti. Bunu biz kullanmadık dedi ve Bu iddiada bulunanlara da ların hakkında da soruşturmalar başlattılar. Üstünü kapatmaya çalıştılar. Şu soru soruldu. Yani tamam, eğer kullanmadıysanız, eğer sizin envanterinde böyle bir şey yoksa o zaman bırakın heyetler gelsin, incelemede bulunsunlar ve bu konuda PKK'nın söylemi de boşa çıkmış olacak gibi çağrılar da oldu. Tabii ki onlar kendilerine göre açıklama yapmaya devam etti. Şimdi ardından Mersin'de bir olay gerçekleşti değerli izleyenler. O görüntülerin ardından Mersin'de olay gerçekleşti. Neydi bu olay dediğimiz şey? Mersin'de iki PKK gerillası intihar saldırısı düzenledi. İntihar saldırısı dediğimiz ölüme gittiler. Ve orada onların açıklaması bir polis yaşamını yitirdi. Yaralanan polisler oldu. Fakat daha sonra Süleyman Soylu çıktı, dedi ki bunlar biz bunlar paraşütle geldiler. Motorlu paraşütle, bir sürü yalan dolan uydurma. Oysa ki aynı Süleyman Soylu biz bitirdik, işte ismini bile duymayacaksınız demişti vesaire. Şimdi Mersin olayı, Mersin'deki bu eylemden sonra aslında Türkiye'deki birçok insanın, birçok kurumun, birçok kişinin, askeriyenin, polisin bir dengesi sarsıldı. Bunu biz gördük. Yani Türkiye buna karşı nasıl bir refleks göstereceğini şaşırdı. Süleyman Soylu 3 tane yanlış yalan açıklama yapmak zorunda kaldı, yaptı. Ve hiçbir açıklama diğer bir açıklamayı tutmadı değerli izleyenler. Dolayısıyla bu olayın da üstünü Türkiye kendi açısından kamuoyuna çok fazla yansıtmadan kapattı. Ama Kürtlerin kamuoyunda bu hiçbir zaman düşmedi ve gerillanın yaptığı bu eylemden sonra PKK bir açıklama daha yaptı ve buna benzer. Eğer bakınız bu eylem yapıldığı zaman PKK iki tane gerekçe göstermişti, onu da söyleyelim. Neydi bu? Bir tanesi kimyasal silahların kullanılması, ikincisi de cezaevlerindeki hukuksuzluğa yönelik yapılan bir protesto niteliğinde bu eylem o şekilde adlandırıldı ve özellikle kimyasal silah noktasında. Ve bu eylemden sonra Türkiye kamuoyu biraz muhalefette, iktidar da tam yani bu eylem neden yapıldı? Eylemin sebebi vardır. Ya boş yere bu insanlar niye gelip bu eylemi yapsın üzerinden tartışacağına muhalefet ve iktidar birleşti. Bu eyleme yönelik antipropaganda yapmaya başladılar. Ve arada bir zaman geçtikten sonra geçtiğimiz hafta HPG sözcüsü Serdar Yektaş Stêrk TV'ye tarihi bir açıklama yaptı değerli izleyenler. Erdal, gelebilirsin istersen. Peki. Öyle bir açıklama yaptı ki yani bu açıklama aslında başka bir ülkede yapılmış olsa yer yerinden oynar değerli izleyenler. Ama Türkiye kamuoyunda buna ilişkin de tık yok. Hatta bizim yaptığımız yayınlara da sansürler getirdiler. Mahkeme kararıyla erişim engeli koydular. Neden? Neydi bu açıklama? HPG sözcüsü Serdar Yektaş aynen şunu dedi. Dedi ki Zap'ta yaşanan bir çatışmada yaralanan askerler HPG'nin yani bizim elimize düşmesin diye Türk devleti kendi yaralı askerlerini yakarak yok etti. Değerli izleyenler, bu iddia dünyada görülmemiş bir iddiadır. Ve şunu söyledi. Dedi ki eğer Türkiye Cumhuriyeti Devleti daha fazla rezil olmak istemiyorsa bunu açıklasın. Aksi takdirde biz elimizdeki belge ve bilgileri paylaşacağız. Elimizde görüntüler var. Şimdi tam bu noktada elimizde belge, bilgi ve görüntüler var dedikten sonra bugün Türkiye gündemine, Kürtlerin gündemine bomba gibi düşen HPG'nin Gerilla TV aracılığıyla yayınladığı bir video var değerli izleyenler. O videoyu birçoğunuz mutlaka izlemiştir. O videoyu izlerken kim ne düşündü bilmiyorum. Ben kendi düşüncemi paylaşmıştım. Tekrar da paylaşmak istiyorum. Siz Kürt gençlerine karşı kimyasal silah kullanırsanız, onları yakaladığınız zaman sağ infaz ederseniz, onların uzuvları üzerinde oynarsanız, onları lime lime ederseniz ve onları avlamak için sizinle hiç alakası olmayan topraklara giderseniz, Türkiye'den kilometrelerce uzak yerlere giderseniz ve Kürt gençlerini avlamak için güle güle oynaya oynaya istekli bir şekilde giderseniz sonuç bu olur. Ama ben insan olarak, birey olarak insan taramanın ekran karşısında açıktan yapılmasını ben birey olarak gerçekten kabullenemiyorum. Çünkü insanın o görüntüleri izlerken ister istemez insansınız ve siz etkileniyorsunuz. Ama öbür cepheyi düşündüğünüz zaman, peki o gerillalar, kadın gerillalara tecavüz edildiği zaman, kadın gerillalar ve diğer gerillaların kulakları kesildiği zaman, uzuvları kesildiği zaman, panzer arkasına bağlandıkları zaman ve sağ yakalayıp yüksek dağlarda kurşuna dizilerek aşağı atıldıkları zaman niye kimsenin sesi çıkmıyordu? Ben Türkiye'deki kamuoyuna biraz baktım. Sosyal medyaya baktım. Tabii empati kurmak mümkün değil değerli izleyenler. Sizin kardeşinizi öldürmüşlerse, sizin akrabalarınızı öldürmüşlerse sizin empati yapmanız mümkün değil. Yapamazsınız. Ateş düştüğü yeri yakar ya. Gerçekten de. Dolayısıyla gerillaya karşı, PKK gerillalarına karşı, daha doğrusu Kürt gençlerine karşı bu kadar ahlaksızca bir mücadele şekliyle, yöntemiyle davranan o görüntülere karşı kimse bir şey demiyor. Ama bugün bu görüntülere karşı ben insan olarak tekrar vurguluyorum. Ben kameralarda o tür görüntülerin yayınlanmasından yana değilim. Ama kamuoyunun bu gerçekleri de görmesi gerekiyor. Başka yapılacak bir şey yok. O insanlar, evet bazıları yorum yapıyor, ben hak veriyorum. O insanlar oraya tatile gitmemiş değerli izleyenler. Gezmeye gitmemişler. O gençleri, yani onları öldüren o gençleri öldürmeye gitmişler. Ve videoda 3 tane 3 kamerayla değerli izleyenler değişik açılardan dehşet verici görüntüler var. 7 askerin öldürüldüğünü açıkladı HPG yaptığı açıklamada. Silahlarını ele geçirmişler. Bütün üzerindeki belge bilgileri almışlar. Peki görüntüler yayınlanmasına rağmen 11 Eylül'de gerçekleşen bu olaya ilişkin değerli izleyenler arada ne kadar zaman geçmiş? Neredeyse 25 gün geçmiş. 11 Eylül'de Bir aydan fazla, pardon. 11 Eylül'de gerçekleşen bu eylemle ilgili Türkiye Cumhuriyeti Devleti İçişleri Bakanı, Milli Savunma Bakanlığı ya da herhangi bir kurum bu görüntülere ilişkin bir açıklama yapmış mıydı? Bu olaya ilişkin 7 askerin öldürüldüğü, silahlarına el konulduğu, bilgileri, belgeleri her şeyin aldığına yönelik. Böyle bir olay duydunuz mu? Bu askerlerin ölümüyle ilgili herhangi bir açıklama duydunuz mu? Hayır. Demek ki net olarak altını çizmek gerekiyor. Zap'ta Türkiye Cumhuriyeti Devleti, AKP-MHP hükümeti kimyasal silah kullanmasına rağmen büyük bir mağlubiyete uğramıştır. Ve bu görüntülerde o askerleri siz sürüyorsunuz. Evet, o askerleri sürüyorlar. Adeta ölüme sürüyorlar. Her gün onlarca ölüm askeri geliyor. Asker ölüm haberi geliyor değerli izleyenler. Ve soru şu aslında, günün sorusu şu. Bugün yayınlanan görüntü, geçen hafta yayınlanan görüntü ve 6 aylık ZAP Savaşı döneminde, sadece 6 aylık ZAP Savaşı dönemine bakalım. HPG'nin paylaştığı o eylem görüntülerinin sorumlusu kimdir? Sadece bu soruyu sorun. Bu savaşa sebep olan kimdir? O askerleri Türkiye toprakları dışına süren kimdir? Gidip dağlarda paraşütlerle o askerleri o dağın yürümesini bilmeyen, dağda yatmasını bilmeyen o askerlerin oraya gitmesine sebep olan kimdir? Bile bile, bile bile bir devlet kendi askerini nasıl ölüme gönderiyor? Evet, gönderiyor. Bile bile bir insan bir devlet kendi askerini sadece ve sadece esir düşmesin diye nasıl yakıyor? Bu devlet yakıyor. Ve yarın öbür gün mutlaka HPG yakılan askerlerin görüntülerini de yayınlayacak bir ihtimal. Peki o zaman ne diyeceksiniz siz değerli izleyenler? Ama Türkiye'deki bu vatanseverler, vatan, bayrak, millet sevenlere seslenelim. Siz bu görüntülere ne diyorsunuz? Türk askerinin ne işi var zapta? Açık net olarak sormak gerekiyor. Kendi devletinize sorun, hükümetinize sorun. Türk askerinin ne işi var zapta, Avaşin'de, Kanimasi'de ne işi var? Eğer siz birilerini avlamaya giderseniz, onları öldürmeye giderseniz, o insanlar kendilerini savunacaktır ve sizi öldürecektir. Bir kere bu hayatın kuralıdır. Tekrar söylüyorum. Siz birilerini öldürmeye giderseniz, kendi topraklarınızdan 10, 20, 30, 40, 50, 60, 100 kilometre öteye giderseniz ve o insanların 40 yıldır, 30 yıldır barındığı barınaklarını yok etmeye çalışırsanız, işte bu görüntüyle karşılaşırsınız.
Ve Türkiye kamuoyunda bu görüntüyü gören de yok değerli izleyenler. Evet, bu görüntüye karşı propaganda amaçlı kullananlar var ama bu görüntülerin sebeplerine bakan yok. Aklı dengesi yerinde yok. Herkes seçime odaklanmış. Yahu sizin her gün tabutlar geliyor, cenazeleriniz yakılıyor, yakılıyor. Her şeyden önce gidin kendi askerlerinize sahip çıkın siz. Ve Erdoğan, AKP hükümeti işte buradan besleniyor. Sonuç olarak eğer ZAP'tan AKP ve MHP hükümeti başarılı bir şekilde çıkmış olsaydı ki çıkmadı, çıkamayacak da öyle görünüyor. Anlaşılan, gelen görüntülerden, paylaşılan haberlerden, gerilla kaynaklarının verdiği bilgilere göre şu anda üstünlük tamamen gerillada ve askerler orada yürürken bile nefes alamıyorlar. Birçok asker açlıktan yürüyecek durumda değil. Yiyecek, takviye güç götüremiyorlar. Birçok askeri konvoyun etrafı sarılmış durumda. Her gün bu eylemler yapılıyor. Daha dün yine. Yine bugün başka bir görüntü yayınlandı. Yine askerler hedef alınmıştı. Siz böyle mi kendi Mehmetçiğinizi seviyorsunuz? Sizin derdiniz Mehmetçik falan değil. Sizin derdiniz sizin iktidarınızdır. Ben onu açık ve net olarak söyleyeyim. O yüzden özetle bakacak olursak ZAP'ta Türk devleti an itibariyle gerçekten de yenilgiye uğramıştır. Ama Tayyip Erdoğan ve AKP hükümetinin yüzlerce askerin ölmesi umurunda değil. Yeter ki onlar orada eli boş dönmesin. Kimyasal silah kullanmalarının sebebi de budur değerli izleyenler. AKP, MHP hükümeti orada eli boş dönmek istemiyor. Mutlaka onların kamuoyunda etki yaratabilecek bir şeylerin yapması gerekiyor. Yani savaşın her türlü, her çeşidi kötüdür. Savaşın her türlüsü kötüdür değerli izleyenler. Keşke dünyada hiç savaş olmasa. Keşke siz gidip bu Kürt gençlerini öldürmeye çalışmasanız ve bu Kürt gençleri de keşke sizi mecbur kalıp öldürmezse. Keşke diyoruz. Her şeyimiz keşkeyle kalıyor. Değerli izleyenler, Almanya'nın Oberhausen kentinde bu akşam önemli bir maç var. Şu anda da Universum TFO'da YouTube kanalında devam ediyor. İzlemek isteyen varsa girer izler. Binlerce insan şu anda canlı olarak da izliyor zaten. Burada da izlemeye gelen birçok ben Kürt gençleri gördüm. Yüzlerce Kürt genci de burada. Ben de çok fazla uzatmak istemiyorum. Sürçülisan olduysa affola. Kendinize iyi bakın. Yarın akşam yeni bir yayında tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın, dostça kalın. Şevbaş.